Gorfo.
Gerçek.
Oyuncaklar ülkesinin baş perisi Yüce Kulina, yani ben. Bu kadar salak olduğuma gerçekten inanamıyorum.
Estağfurullah Yüce Kulina.
Yok yok öyle. Bu şoker ne yapıp edip beni kandırıyor ya. Şeytan tüyü mü var nedir bunda ya?
Tüyünü bilmem ama onda bir şeytanlık.
Tüyünü bilmem ama şeytan.
Onda bir şeytanlık.
Bu şoker ne yapıp edip beni kandırıyor ya? Şeytan tüyü mü var nedir bunda ya?
Tüyünü bilmem ama onda bir şeytanlık olduğu kesin. Çok kötü, çok.
Gorfocum, oyuncaklar ülkesini büyük bir beladan kurtardın. Dile benden ne dilersen.
Şey diyeceğim Kulina. Ben de insan olmak istiyorum.
Aa yok, o kadar da uzun boylu değil. Böyle giderse yakında oyuncaklar ülkesindeki herkes dünyaya yerleşecek canım. Aa.